Büyük bir sektör, hepimiz için bir kapı var. Niye bu kapılar sürekli aynı insanlara açılsın ve birilerinin suratına sürekli çarpsın ve o birileri e, bu yüzden acı çeksin? O noktada ben e, bunu hayatım boyunca hiç kimseye yapmadım. Yapmam da, eşimin de asla buna müsaade etmesini de istemem. Adil olan neyse tabii ki o olsun. Dediğim gibi bu işin kaideleri var. Bir sürü etkilendiği durum var ama e, açgözlü olmamak lazım. Orman kanunları büyük balık küçük balığı yer de hani o balık gerçekten büyük olduğu için mi büyük yoksa açgözlü olduğu için mi? Bunu bu burada bir durup düşünmek gerekiyor sektör adına.